Bugün Minecraft'ı hiç hasar almadan bitirmeye çalışacağız. Evet, başladık ve hiç kolay olmayacak. Gerçekten bir tane bile hasar alırsam ölürüm. İlk önce odun kırarak başlayalım. Bu kadar odun bana yeter. Hemen taş devrine geçeyim. Çalışma masası, çubuk ve kazma. Hemen kendime taştan kazma yapayım. Biraz daha kırayım, fırın yapacağım. Kendime bir tane de balta yapayım. Harika, burada bir tane köy varmış. Köydeki samanların hepsini alırım. O zümrüt, bu zenginmiş ha. Bu zümrüt çıktı. Şöyle. Yatağı da alayım. Merak etmeyin, çalmıyorum. Sadece ödünç alıyorum. Şimdi demir golem nerede? Demir golem. İşte buradasın. Gel. 5 tane verdi, çok iyi. Buradan da ekmek çıktı. Şöyle hepsini alayım. Patatesler almama gerek. Elma çıktı, çok iyi. Zümrütleri ne olur ne olmaz diye alıyorum. Yatağı almama gerek yok. Acıkmışım. Akşam oluyor, hemen uyuyayım şöyle. Gerçekten koskoca köyde 2 tane saman buldum sadece. Koskoca köyde sadece 2 tane saman buldum ya. Birazcık saman verin bana. Atım ben. Bir tane daha demir golem buldum lan. Dur. 9 tane demirim oldu. Bir tane maden buldum da korkuyorum bir yandan da böyle zombi falan, okçu falan çıkar diye. Bakayım bir şey var mı? Şurada creeper ve örümcek var. Enderman de var. Geliyorlar. Şu kömürleri alacağım. Ne olur ne olmaz et falan pişiririm. Ben bu mağaradan çıkıyorum. Bu mağarayı hiç sevmedim. Bu mağara çok kötü, ben buradan çıkıyorum. Başka bir mağara bulacağım. Evet, bir tane çöl köyü buldum herhalde. Aynen, çöl köyü. Samanlar benim çok işime yarar. Hepsini alayım. Evet, bir tane daha demir golem buldum. Bayağı bir demir golem buldum ya. Şöyle. Kaç. Kaç. Toplam 14 tane demirim oldu. Akşam oluyor, hemen şöyle uyuyayım. Umarım zombi falan gelmez. Evet, bir tane sandık buldum. Oo, elmas çıktı, güzel. Tamam, çok iyi. Tam da aradığım şey. Şunu da al. Tamam. Gerçekten güzel şey çıktı. Lan madene gitmeden elmas kazandım. Şunu da oğlum dur tak ha. Tamam. Şöyle şunu şöyle hepsini çevireyim. Oo, bayağı bir oldu. Şimdi bir 64 bir de 4 ekstra 4 tane daha ekmek oldu. Bu ekmekler bana yeter de artar bile. Demirim varken kendime bir tane kalkan yapayım. İşte şimdi gerçekten madene gidebilirim. Oğlum burası ne alaka lan? Böyle değişik bir yapı var.
Şuradan düşmeyeyim ha. Yarım kalbim var. Ölürüm. Şurada mağara mı var? Evet, demir buldum biraz daha. Bu demirleri de alayım. Şöyle. Bu ne lan? Buradan girdim, buradan çıktım. Anlamadım vallahi. Harika, burada biraz daha demir buldum. Arkadaşlar mağara bulamadım da böyle bir yer buldum. Şurada demir var. Şurada demir var. Başka? Şurada da demir var. Şu demir en yakın olanı. Oraya gideyim de alayım. Bu demirleri de alayım. Akşam oldu, hemen uyuyayım. Eğer uyumazsam ölebilirim o yüzden. Bir tane daha mağara buldum. Oo tamam. Demir var. Bir tane fırın yapayım. Şunu koy. 4 3 tane de kömür koydum. Bir tane zırh yap. Oğlum ben zırhı boşuna yaptım. Benim zaten bir tane zırhım vardı. Lan. Neyse. Artık şöyle kask yap. Bir tane de ne olur ne olmaz demirden kazma yapayım. Onlar pişene kadar ben de biraz daha demir toplayayım. Tamam, bunları da koyayım. Şimdi ne kadar? 6 tane olmuş. Bunları da koy. Tamam. Kendime bir tane pantolon yapayım. Bir tane de ayakkabı. Giy şunları. Tamam, çok iyi. Hatta bir tane de kova yapayım. Şuraya. Şuradan şöyle suyu aldım. Lazım olabilir. O yüzden su da aldım. Nether'a gitme vakti geldi. O yüzden birazcık obsidyen kıracağım. Şimdi şunlar yeter bu kadar. Biraz da altın toplayayım. Şöyle kaç tane çıktı? 2 tane çıktı sadece. Bir tane daha altın buldum. Şöyle kırayım. Neyse, hiç almayayım. Biraz daha altın buldum. Şöyle kırayım. Tamam. Vallahi arkamdan zombi falan saldırır diye özüm kopuyor. Süper elmas buldum. Umarım bayağı vardır diyecektim ki varmış. Kaç tane çıktı elmas? 4-5 tane falan çıktı. Burada başka bir yer yok herhalde. Aynen yok. Şu tarafa fazla yaklaşmayayım. Örümcekle creeper var. Vallahi benim bir an önce elmas falan bulmam lazım. Gelme, gelme. Nasıl geçeceğim ben örümceğe görünmeden? Şuradan arım gideyim. Biraz daha altın buldum. Evet, bir tane daha elmas. Başka elmas var mı? Yok. Bir tane elmas yeter. Yeter şimdi. Bir dakika. Aa, elmas. Tamam. Burada da biraz elmas var.
Burada da biraz elmas var. Sandık. Sandıkta ne var? Servet 2. Gerek yok. Bunları da almama gerek yok. Biraz daha elmas buldum. Oo. Bayağı varmış lan elmas. Oo. Başka yok herhalde. Yalnız bu mağara da bayağı büyükmüş. Elmas buldum. Çok iyi. Sadece bir tane mi lan? Bana bir sürü lazım. Elmas buldum biraz daha. Bayağı var elmas. Çok iyi. Şöyle kırayım. Bayağı çıktı elmas. Güzel. Çok iyi, biraz daha altın buldum. Hemen hepsini kazıyım. Altının yanında elmas da çıktı. Çok iyi, süper. Süper. Umarım bayağı elmas vardır burada. Şöyle kazıyım. Güzel. Altında da elmas var. İki tane çıktı ama olsun. Gelmişken bir de obsidyen kırayım. Umarım altı lav değildir. Şuradan kırdım, lav çıktı. Obsidyen kırarken elmas buldum. Umarım altı lav değildir. Değilmiş. Aldım değil mi elması? Oğlum burası hep elmas kaynıyor lan. Şurada elmas var, şurada elmas var, şurada elmas var. Onun yanında elmas var. Oho, bir sürü elmas var. Şurada da var. Şurada da var. Oho. Ben alır mıyım? Tabii ki alırım. Harika, bir tane kırık portal buldum. Hemen yüzerek karşıya geçeyim. Balta çıktı. Ne onarım varmış. Obsidyen var. Onu alayım. Şöyle tamir edeyim. Bak şunu kırmayı unutmuşum. Şunu da kırmayı unutmuşum. Hemen şu altınları pişireyim. Bunlar pişsin, bana lazım olacak. Oğlum her tarafta niye hiç zombi falan yok lan? Normalde buralar hep zombi falan oluyordu. Allah Allah, hiçbir şey yok. Oo, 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 oo. Buralar kalabalık kalabalık, kaç. Kalabalık buralar. Gelmeyin lan. Vallahi vururum kafanıza baltayla. Git. Arkamda falan gelir şimdi. Git.
Benim hızlıca uyumam lazım. O zaman şöyle yapacağız. Ay iskelet. İskeletin yanına hiç gitmeyeyim. Ben şunu öldüreyim. Şu bana takılacak. Kendime küçük bir yeraltı evi yaptım. Burada uyuyayım. Hadi güveniyorum sana. Çıkar hadi. Harika çıktı. Süper. Hemen gideyim kendime çakmak yapayım. 21 tane olmuş. Envanteri boşaltayım ben. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Buna ihtiyacım yok. Bunu da at. Bloklar dursun. Belki bir yere çıkmam gerekir. O yüzden dursunlar. Şunu atayım. Toplam 37 tane elmasım varmış. Bayağı bir elmasım var zaten. Kendime şöyle elmastan balta yapayım. Gerçekten de bayağı bir elmasım birikmiş. Şöyle hepsini alayım. Şimdi başka ne yapayım? Pantolon yapayım bir de. Dur olmadı şöyle. Heh. Şöyle çakmak. Yakayım. Evet çok az kalmış. Hadi 6 tane sonra 6 tane hadi. Ben de o sırada şunları giyeyim. Tamam 10 tane daha elmasım var. Bayağı elmas biriktirmişim harbi ya. Ben zırh yaptım da hiçbir işime yaramayacak. Öylesine yaptım. Oğlum şunlara dikkat edeyim. Vallahi ölürüm. Son bir tane hadi. Pişmek üzere hadi. Tamam. O zaman gidiyorum. Evet gerçekten de çok iyi bir yerde doğduk vallahi. Burası ne? La dur çık şuradan. Umarım Ghast falan görmem. Oo, burası bayağı yüksekmiş. Atlarsam kesin ölürüm. Fortress buldum da Fortress'ın yarısı yok. Vallahi dikkatli olayım şu Wither'lar falan. Evet şuradan Blaze sesi geliyor. Galiba Blaze burada. Şöyle bir... Aynen. Blaze burada. Saklanayım da. Sakin sakin, ben sizdenim, sakin. Kendime bir tane altından bot yapayım. Piglinler saldırmasın. Şöyle giydim. Tamam. Arkadaşlar diğeri çok sakat yerdeydi. O yüzden ben şuradakine geldim. Şöyle. Doğun hadi. Hadi doğun. Evet doğdu bir tane, gel. Şöyle. Tamam, bir tane aldım. Bir tane aldım. Çok iyi. Aa şurada da doğdu. Oğlum ne oluyor? Burada da bir tane varmış. O iki tane doğdu, kaç. İki tane doğdu. Şöyle saklanayım da. Eyvah bir tane Biraz daha spawnlandı. Yavaşça yavaş. Oo, bayağı kalabalık var. Bayağı kalabalık var. Gel. Bu tek başına, ben bunu öldürürüm. Tamam. O burada da iki tane doğmuş. Gelin hadi. Tam bir tanesini daha öldürdüm. O bak buraya kadar gelmişler. 3. Oğlum çok kalabalıklar lan. Baksana 4 kişiler. Oo, oo, oo. Bu da gitti. Gel. Tam bu da gitti. Bende toplam 6 tane olmuş. Güzel güzel, bayağı olmuş. 6 yeter mi bilmiyorum ama biraz daha toplayayım. Gel. Oo, bunlar yeni doğdu ya. Gel. Gelin. Gelin. Gitti. Çok iyi. 8 tane olmuş bile. Tamam, yeter. Şimdi end incisi bulma zamanı. Onu da piglinlerden bulabilirim. 2 tane piglinin tuzağa düşürdüm. Şimdi şöyle biraz daha atayım. Tamam, umarım verirler. Umarım. Ben de o sıra envanteri düzelteyim. Yay yaparım, buna dursun. Şu taştan eşyaları atayım. Zümrüte de ihtiyacım yok. Bunu da atayım. Bunu da at. Bunu da at. Umarım vermişsinizdir. Hiçbir görmüyorum şu an. Verdiniz mi lan? Şuradan şu dipten bakayım. Bak o kadar altın attım. Umarım vermişsinizdir. Hatta biraz daha atayım. O kadar altın attım, verdiniz mi? Hiç göremiyorum ama biraz daha atayım altın. Al. Hepsini atayım. Al. Şu an envanterimde hiç gelmedi. Şurada biraz var ama yeter mi ki? Dur. Bitti herhalde. Bende de altın bitti. Öldüreceğim. Gel.
Şimdi alıyorum. Kaç tane? 10 tane mi? Ciddi misiniz? Neyse 10 tane de yeter. Şaka yaptım. 10 tane bana yetmez. Benim bir 2 3 tane daha almam lazım. Ne yapabilirim? Yine mi piglin tuzağa düşüreyim yoksa enderman mi öldüreyim? Biraz altın parçası toplayayım o zaman. Hiç enderman'le uğraşamayacağım. O yüzden piglin keseceğim. Başka altın parçası var mı? Şu çok iyi altın buldum. Tamam. Dur bakayım. Şöyle hasar yemeden sandık buldum. Oo, altın. Tamam. Da envanter dolmuş ya. Şöyle boşaltayım envanteri. 27 tane altınım oldu. Envanteri boşaltayım. Şunu at, şunu at. Bir tane daha sandık. Oo, altın, tamam. O zaman ben biraz daha piglin avlamaya gideyim. İnerken dikkatli olmam lazım. Hı. Tamam gel. Gel şu, atla şuraya. Lan dur, oraya değil. İn. Heh, tamam. Oğlum ben... Sen de atla. Oğlum atlasana lan. Oğlum atla. Lan atla. Oğlum atamıyorum lan. Tamam. O da atladı. Şimdi verin bana hadi. Şimdi bayağı attım. Umarım verirler. Bir 3 tane daha verseler yeter. Tamam, ne kadar verdiniz? Bakalım. Girdim ve başka var mı? Lan. Oğlum. Şimdi ben bunları vuracağım da bunlar bana saldırır. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Ayağımda bot var diye bana saldırmıyorlar. Başka yok. 13 tane çıktı. Tamam. Şimdi ben de 11 tane obsidyen vardı. Böyle portal yaptım. Şimdi gereksiz eşyaları, yani envanteri temizleyeyim. Şöyle mesela şuna ihtiyacım yok. Buna da. Başka başka başka. Şu demirleri de atayım ya. Çok yer kaplıyor bunlar. Zaten üstünde elmas var. Şunları da şöyle bir çevireyim. 13 tane var. Tamam, süper. Şunu da atayım. Niye oraya attım bilmiyorum. Geri alacağım. Lava at. Tamam. Bu okları da kullanacağım. Hemen yakayım şunu. Gidelim. Oğlum burası neresi lan? Oğlum gerçekten de müthiş bir yerde doğduk. Evet, şimdi ne taraftan gideceğim? Şu taraftan gideceğim. Evet, suyun içinde herhalde. Şöyle kazmaya başlayayım. Herhalde suyun içinde. Eyvah, boğulacağım, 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 boğulacağım. Kaç. Gerçekten hiç kolay olmayacak. Dalıyorum, daldım.
Hadi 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 hadi, kır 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 kır. Oh tamam. Girer gitmez üstümü kapatacağım. Gir. Oh tamam. Böyle dikkatli gitmem lazım şöyle. Şöyle kırak. Oğlum her yer. Tamam. Şöyle kır, tamam. Şöyle dikkatli dikkatli kıra kıra gideceğim. Çünkü aniden düşerim falan, ölürüm. Şöyle şöyle gideceğim. Evet, buldum galiba. İneyim. Evet, burası. Kapıları kıra kıra ilerleyeceğim. Dikkatli ol. O buradan değil. Buradan değil. Harika, buldum. Bunlar doğmadan kırayım. Tamam. Çok iyi. Şimdi. Şöyle. Şöyle dikkatli dikkatli. Şöyle koyayım. Tamam, bir tane de arttı. O zaman seni de envanteri de boşaltayım. Artık yatağa ihtiyacım yok. Ama kendime yay yapayım. Doğru, yay yapayım. Bir tane yay yapayım. Elmas da hiçbir işime yaramayacak. Elması da atayım. Şimdi başka atabileceğim çakıl da at. Şu taşın 3 tane taşı atayım. Hazırım, gidiyorum, gittim. Tamam, çok iyi yerde doğduk. Şimdi hızlıca şu şeyleri patlatayım. Buradan yetişir mi? Yetişmedi. Şöyle. Şuradan şuraya. Lan çok az. Tamam. Peki şuradan şuraya yetişir mi? Olmadı. Suyu kullanarak çıkayım. Şöyle. Buradan hepsini patlatabilirim. Şöyle. Olmadı, yetişmedi. La yetişmiyor. Heh, tamam. Bu da yetişmedi. Eyvah, kaç. Tamam. Şu su şişesini alayım o zaman. Şöyle. Hemen şunu şöyle. Oğlum patlamıyorum lan. Hadi. Eyvah, kaç. Şuradan okum yetişir mi? Çok iyi. Çok iyi, patlattım. Buradan şuna.
Kaçma. Şöyle. O da gitti. Şuradan yetişir. Atlattım. Çok iyi. Şuraya çık. Şöyle koya koya hızlı bir şekilde. Şöyle. Vurabilir miyim onu? Şöyle suyun içinden. Bu arada kaç tane okum kalmış? Bayağı var. Şekilde lan sakın. Sakın. Neredeyse biraz canını indirdim. Hadi. Sakın. Yo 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 yo. Evet, aşağı inmeye yakınına girmekten korkuyorum. Hiç yakınına falan gitmeyeceğim. Okla bitireceğim işini. Gel bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Böyle. İşini okla bitireceğim. Gel. Oğlum vuramıyorum lan. Gel. Kaç. Gel. Gel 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 gel. Umarım ölmem. Vallahi çok az kaldı. Hadi hadi gel. Oğlum nasıl dojluyor ya. Gel. Oğlum hadi gelsene lan artık. Gel gel. Gel de vurayım seni, gel. Zaten az canın kaldı. Aşağı iniyor, gel. Lan baltayı attım yanlışlıkla. Oğlum kaçayım bana falan hiç risk edemem. Uzaktan okla işini bitireceğim de. Hadi. Oğlum hadi. Gel. Hadi oğlum neredesin lan, gelsene. Hadi oğlum çok az canın kaldı, hadi. Gel. Hı. Oğlum. Eyvah. Kaç. Hadi şöyle. Şöyle gel.
Hadi çok az canı kaldı hadi. Son ya bir ya iki vuruş. Hadi gel. Gel. Heh, bu tarafa doğru gel. Hadi la oğlum, bir türlü vuramadım hadi. Heh, son bir vuruş. Lan okum bitmiş. Hadi son bir vuruş. Bir vuruş. Ve bitti. Kazandım. Kazandım. Ses duyuyor musunuz? Kazandım. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.